Bugün maalesef tüm İslam alemi emperyalist güçlerin sultası altındadır. Kuş uçurtmazlar, takip ederler. Hem de kendisi takip etmez. Amerika John'la takip etmez, Smith'le takip etmez. Kimle takip eder? Adı senin benim gibi olan insanla takip eder. Canını okur. O milletin içinden çıkmış hain vasıtasıyla takip eder ve o millete en büyük zararı kendi içinden çıkmış insanlara yaptırır. Parayla satın alır, ajan edinir. Onun için biz bu halkayı, bu zinciri, bu boynumuza geçirilmiş, ayağımıza geçirilmiş şeyleri kırmalıyız. Bunları kırmamız lazım geliyor. İlimle olur, hareketle olur, cevaliyetle olur, dinamizm ile olur, olağan çalışmaların üstünde çalışmayla olur. Köyünden başka yeri bilmeyen, şehrinden başka yeri bilmeyen bir insandan ne hayır gelecek? Yabancı dil bilmiyor, karşı taraftan haberi yok, onlarla uzlaşmamış, tanışmamış, işbirliği yapmamış, ticaret yapmamış. Onun malını al, Yahudinin malını alma. Müslüman kardeşinin imalatını al, Amerikalı'nınkini alma, Avrupalı'nınkini alma. Ticaret yapmasan çökertirsin adamları, savaş etmeye lüzum yok ki. Malını almasan çökertirsin. İslam alemini tanıyacaksınız. Her biriniz veya her birkaç kişiniz bir grup teşkil edin. Bir ülkeyi seçin, tanıyın, o ülkeyle canlı ilişkiniz olsun. Böyle olmaz. Böyle giderse bu kafayla, bu havayla, bu edayla, bu çalışmayla İslam ümmeti bir iş yapamaz.